Toplumda çok sık görülmesine rağmen hastaları paniğe sokan, çok endişelendikleri bir durum. Mitral kapakta çökme. Nedir bu mitral kapak? Bu kapak neden çöker? Tehlikeli bir durum mudur? Hadi bundan bahsedelim. Mitral kapak kalbimizin sol tarafında sol kulakçık ile sol karıncık arasında bulunan kalpte tek yönlü kan akışını sağlayan kapaklardan bir tanesidir. Kalbin sol tarafında bulunur. Akciğerlerden gelen kan sol kulakçığa boşalır. Sol kulakçıktan da sol karıncığa geçerken mitral kapaktan geçer. Mitral kapakta yapısal olarak çökme olması normaldir. Ama kaç yaşına kadar? on sekiz yaşına kadar biz mitral kapakta çökmeyi sıklıkla görürüz. Hatta on sekiz yaş öncesine gelenlerin neredeyse yarısında mitral kapakta biz çökmeyi görürüz. Mitral kapakta çökmeyle beraber çok hafif derecede yetersizlik olması, mitral regürjitasyon, mitral kapakta kaçak gibi isimlerle isimlendirilir. Kötü huylu bir durum değildir. Mitral kapakta çökme genellikle ileri derecede yetersizlik yapmaz. Mitral kapakta çökmesi olanlar genellikle endişelenirler. Halbuki bu genellikle endişelenecek bir durum değildir. Hafif kapak yetersizlikleri genellikle senede bir ya da iki senede bir takip edilirken orta derecede kapak yetersizlikleri altı ayda bir takip edilir. İleri derecedeki kapak yetersizlikleri ise üç ile altı ayda bir takip edilebilir. Mitral kapakta çökmem var diye bana gelen hastaların ciddi bir kısmında ben ciddi bir sorun göremiyorum. Kapakçıktaki çökme genellikle hafif seviyede olur ve genellikle herhangi bir semptom yapmaz. Bunun tıptaki adı mitral valv prolapsusudur. Yani M V P olarak isimlendiririz. M V P'si olan hastalar kendilerini iyi bilirler. Bende M V P var derler. Bende prolapsus var derler. Hocam benim kapağımda çökme varmış derler. Sanki dünyanın sonuymuş gibi. Halbuki çok iyi huylu bir durumdur. Kapakçıktaki çökme genellikle kalp yetmezliğine neden olmaz. Genellikle kapak değişimi gerektirmez. Genellikle ilaç da gerektirmez. Mitral kapakta çökmeniz varsa müsterih olmalısınız. Eğer doktorun size altı ayda bir derse altı ayda bir gidin. Ama genellikle senede bir takip yeterlidir. Mitral kapakta çökme nadiren orta ve ileri dereceye gelebilir. İleri derecede mitral kapakta çökme varsa altı ayda bir eko takipleri yapılır. Kalpte büyüme varlığında o zaman için kapak tamiri gerekebilir. Kapak tamiri genellikle ameliyatla olur. Ameliyatla mitral kapak tamir edilebilir ya da tamir edilemeyecek boyuttaysa o zaman için kapakçığın tamamen değiştirilmesi gerekebilir. Kapakçık değiştirilirken de ortaya iki seçenek çıkar. Ya biyoprotez, biyolojik kapak takmaktır ya da metal kapak takmaktır. Hastamıza hangi kapağı takacağımız bizler için önemli bir durumdur. Hangi kapağı takacağımıza karar vermek için hastamızla konuşuruz. Bir konsey yaparız ve hasta için en ideal kapağı seçmeye çalışırız. Kapak ameliyatından sonra da hastayı altı ayda bir kez ekokardiyografi ile takip ederiz. Tüm mitral kapaktaki çökme, yetersizlik, ameliyat, ameliyat sonrası takipler ekokardiyografi ile yapılır. Ekokardiyografi kalp ultrasonuyla kalp kapakçıklarının, kalp fonksiyonlarının görüntülenmesi işlemidir. Ekokardiyografide radyasyon yoktur, herhangi bir zararı yoktur. Mitral kapakta çökme olanların sıklıkla bize söylediği ikinci şey ise benim kalbimde üfürüm var cümlesidir. Üfürüm olması kötü huylu bir durum değildir. Üfürümlerin çok büyük bir kısmı masumdur. Mitral kapakta ciddi bir yetersizlik olmadan da üfürüm duyulabilir. Üfürüm olması her zaman için alttan kötü bir şey çıkacağı anlamına gelmez. Özellikle Çocukluk çağından ergenlik çağına, erişkin çağına geçen bireylerde bu ciddi bir endişe nedenidir. Üfürüm var, acaba düzelecek mi? Düzelmesi şart değil. Önemli olan kapak yetersizliğinizin boyutudur. Özetleyecek olursak mitral kapakta çökme kötü huylu bir durum değildir ve genellikle tedavi gerektirmez. Tedavi gerektirenler ise orta ve ortanın üzerindeki kapak yetersizlikleridir. Bu tür durumlarda kardiyoloğunuzla altı ayda bir görüşmeniz sizin için iyi olacaktır. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Hoşça kalın.